Herkese merhabalar arkadaşlar. Epic Games'te bedava olan Borderlands 3 oyununun Epic Games uyumlu Türkçe çevirisi nasıl olur, Türkçe çevirisi nasıl yapılır, onu göstermek istedim size. İyi seyirler. Sizin de aşağıda paylaşmış olduğum linke tıkladığınızda bu ekrana geleceksiniz. Bu ekrandan indir tuşuna bastıktan sonra 3.4 MB'lık bir dosya inecek sizin. Bu dosyayı indirdikten sonra masa üstünüze atabilirsiniz. Masa üstünüze dosyanızı attıktan sonra Borderlands'in kurulu olduğu klasöre gidiyorsunuz. Buradan Oak Game Content Packs adlı dosyayı açıyorsunuz. Masa üstünüze attığınız klasörü normal Packs klasörün içine attığınızda hedefteki dosyayı değiştir. Ben de daha önceden kurulu olduğu için hedefteki dosyayı değiştir uyarısı geldi. Yoksa sizde gelmeyecektir büyük ihtimal. Sonrasında oyunumuzu açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyunun ilk açılış ekranında da Türkçe ibareler görebiliyorsunuz. Oley, okey. Giriş yapılıyor. Oyunumuz hiçbir şey yapmadan sadece klasörün içine klasör atarak Türkçe olmuştur. Sosyal, şöyle bakalım. Her taraf Türkçe mi diye görseller, ses, kontroller, oynanış, A ve sosyal. İsterseniz altyazılı da açabilirsiniz. Store, mağaza normal. Onu neden İngilizce olarak almış onu bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.